Evet gençler, derslere devam ediyoruz. Bu derste de yüzey üzerinde tanjant vektörleri anlatacağım size. Evet, tanım okuyarak başlayalım. Fi parametrizasyonu ile verilen bir M yüzeyi için fi U Q ve fi V Q vektörleri yüzeyin fi Q eşittir P noktasındaki iki tanjant vektörüdür. Yani bunlar bizim için iki tane tanjant vektörmüş. Neymiş bunlar? Fi U ve fi V Q. Fi U eşittir M bir regüler yüzey olsun. Bu durumda fi UQ ve fi VQ vektörleri yüzeye PQ eşittir P noktasında teğet olan bir düzlemi gerer. Bir düzlemi gerer. Germeyi biliyoruz. Bu düzleme yüzeyin P noktasındaki tanjant uzayı denir ya da teğet düzleme de diyebiliriz. Buraya tanjant uzayı yazmışız. Sıkıntı yok. Yani bunun olması için tanjant vektör sorusu gördüğümüzde şunu göstermemiz lazım. Yani fi U ve fi V iki tanjant vektör, bunların Q noktasındaki şeyini bulup diyeceğiz ki bu span germe aksiyomunu sağlar diyeceğiz. O germeyi nasıl göstereceğimizi de biliyoruz. Bunu gösterirsek eğer diyeceğiz ki bu işte düzlemin tanjant vektörüdür diyeceğiz. Bu vektör yüzeyin tanjant vektörüdür diyeceğiz. Yani şu aksiyonu şunu sağlamamız gerekecek. Bunu göstermemiz gerekecek. Göstereceğiz bunu. Sorusu nasıl yaptığına birazdan bakacağız. Tamam, hadi bunu okuduk ve işlemin uygulamasını hemen yapalım. Sınavda sorulabilecek bir soru, A'lı, B'li, C'li bir soru. Gerçekten hani sınav için çok uygun bir soru diye düşünüyorum. Hocanızın bakış açısını bilmiyorum ama hani gerçekten sınavda sorulabilecek bir soru tarzı gibi duruyor. Bize verilmiş fi parametrizasyonu verilmiş, M regüler yüzeyi veriliyor diyor. P eşittir fi 1 2 noktasındaki VP 5 eksi 2 2 vektörünün yüzeyin bir tanjant vektörü olduğunu gösterin. Tanjant vektörü olduğunu göstereceğiz. Nasıl göstereceğiz? Şöyle göstereceğiz. Diyeceğiz ki eğer bu tanjant vektörü ise bu germeyi sağlaması lazım. Germeyi yapan şey ne olacaktı? Fi U Q ve Fi V Q, bu ikisi bu germeyi sağlayacak. Demek ki benim önce fi U, fi V ve o noktadaki şeyleri bulmam lazım. Hadi hemen onları bulalım. Fi U'yu bulalım önce. U'ya göre türev aldık. 1, 0 ve 2U. Hadi hemen noktayı da yapıştıralım. Fi U Q'yu bulalım. Q noktasındaki şeyi bulalım. Neydi o? Şurası işte. U yerine 1, V yerine oldu 2 yazacağım.
1, 0, U yerine 1 yazacaktım. 2 kere 1, 2'ymiş. Tamam. Fi V'yi de buluyorum hızlıca. V'ye göre türev aldım. 0, 1 ve 2V oldu. Noktayı da uyguladım. 0, 1'de problem yok. V yerinde 2 yazdım. 4 oldu. Tamam. Şunlar bana lazımdı. Onları da bulmuş oldum. Şimdi germeyi göstereceğiz. Nasıl yapacağız bunu da? Biz biliyoruz ki bunu nasıl yazarız? Şöyle yazacağız. Değil mi gençler? Şöyle yazayım. Şöyle yazayım. Bunlar bir sabitle çarpıldığında şöyle düzgün yazamadım. Bir sabitle çarpıldığında eğer biz burada C1 ile C2'yi bulabiliyorsak ve o şeyi reel sayı olduğunu bulabiliyorsak diyeceğiz ki o zaman bu VP, TPM'nin bir tanjant vektörüdür diyeceğiz. Yani burada amacımız bizim burada C1, C2'yi bulmak. Çok basit. C1, C2'yi bulmak. Germeyi göstermeye çalışıyoruz. Yani daha önceden defalarca yapıldı bu. Başka derslerde yapıldı. Burada da aynısını yapacağız. C1 çarpı Fi U Q neydi? Şu. 1, 0, 2. 1, 0, 2 artı C2 çarpı Fi V Q o da 0, 1, 4. Neye eşit olması lazım bunun? VP. VP nerede? O da şurada. 5, eksi 2 ve 2'ymiş. Tamam, bunu çözeceğim şimdi. Buradan devam ediyorum. C1 çarpı 1 artı C2 çarpı 0 eşittir neymiş? İlk bileşen yani 5'e. Buradan ne çıktı? C1 5 çıktı. Süper. C1'i bulduk. Aynı şekilde yazıyoruz. C1 çarpı ikinci bileşen C1 çarpı 0 artı C2 çarpı 1 eşittir ikinci bileşen eksi 2. Burası 0 zaten. C2'de eksi 2 çıktı. İyi, harika. Üçüncüyü de ispatlamış olacağız. 2C1 artı 4C2'de 2 çıkacak. Hakikaten öyle. Yazmamıza gerek yok. Onu biz C1 ile C2'yi bulduk. C1 ile C2. C1 5, C2 eksi 2. Bunlar elemandır R olduğundan diye yazıyoruz. Sonuçta da VP tanjant vektörü TPM'nin bir elemanıdır diyoruz. Zaten bize bunun bir tanjant vektörü olduğunu gösterin demişti. Göstermiş olduk gençler. A şıkkını yaptık. Tamam mı? Şurada gösterdiğimiz şey, bakın şunu gösterdik. Bu germeyi sağladığını gösterdik. Ne yaparak? Şu C1 ile C2'yi bularak bunu ispat etmiş olduk.
Şimdi uzayın denklemini bulun diyor. Yine aynı şekilde devam edeceğimiz yer neresi? Şunu yazıyoruz. Yine bu germeyi sağlaması lazım diyoruz. Neyin sağlaması lazım? Buradaki P, U, Q, P, V, Q. Yani şöyle yazayım hadi ben bunu. Şöyle yazayım hadi. Direkt yerine yazayım. Hiç de güzel yazamıyorum bugün. Acele mi ediyorum? Niye acele ediyorum ben de bilmiyorum. 1, 0, 2. Öbürü de 0, 1, 4. Şimdi bunu sağlaması için gençler bu arkadaş lineer bağımsızsa ki öyle olması lazım. Determinantı 0 diyeceğiz. Bunun determinantının 0 olması lazım. O yüzden şöyle yapıyorum hemen buradan ben şöyle yapıyorum. Buraya yazdım x, y, z denklem bulacağım çünkü denklem bulacağım. 1, 0, 2, öbürü de 0, 1, 4. Bunun determinantı 0 olması lazım. Hemen bunu hesaplıyorum o zaman. 4 kere 0, 0, eksi 2, x artı şunu kapattım. 4 kere 1, 4, eksi 0, 4. Ama bir de eksi gelecek şeyden. Eksi 4y artı şunu kapattım. 1 kere 1, 0, 1. 1z eşittir 0'mış. İşte bunun denklemi de bu şekilde olacak gençler. Lineer bağımsız olduğu için determinantı 0 dedim. X, Y, Z yazdım. Şunları yerine koyayım. Determinant hesapladım. Denklemi bulmuş oldum. İşte bu TPM uzayının denklemi budur. Evet, son adımda da bize vermiş bu TPM'nin bir elemanıysa demiş K kaçtır? Direkt yerine yazıyorum denklemde. Denklemim eksi 2x eksi 4y artı z eşittir 0'dı. X yerine 3, y yerine k eksi 2, z yerine de k yazacağım. Eksi 2 çarpı 3, eksi 4 çarpı k eksi 2 artı k eşittir 0. Buradan eksi 6 eksi 4k artı 8 artı k eşittir 0. Ne çıkar buradan? 2 eksi 3k eşittir 0. 3k eşittir 2 ise k da 2 bölü 3'müş gençler. Evet, bu çözüm bu şekilde yaptık. Gayet kolay gördüğünüz gibi. Nerede yapıyoruz bunu? Nerede yapıyoruz biz bunu? Tanjant vektör. Yüzey üzerinde tanjant vektör sorulduğu zaman bunu yapıyoruz gençler. Tamam mı? Tanjant vektör. Soru tarzımız aynen bu. Hiç değişmez. Yüzeyin bir tanjant vektörü olduğunu gösterin dediği zaman şu germeyi gösteriyoruz. C1 ile C2'yi bulacağız. Bakın bunların neyi nerede yaptığınız önemli. Yüzeyin bir tanjant vektörü olduğunu gösterin dediği zaman germeyi göstereceğiz. C1 ve C2'yi bulacağız.
Denklemini sorarsa da yine aynı şekilde diyoruz ki germeyi sağlaması lazım, lineer bağımsız olması lazım. O zaman determinantı sıfır olması lazım deyip denklemi bulacağız. C şıkkında zaten noktayı veriyor. Denklemde yerine yazıyoruz. Orada bilinmeyeni buluyoruz. Çok zor şeyler değil bunlar ama bunlar çok güzel sınav soruları. Bakın gençler, hakikaten bunlar çok güzel sınavda sorulabilecek soru tarzları diye düşünüyorum. İlla ki bundan değişik tarzda soru çözeriz ama şimdilik bu kadar yeter. Vizede vize hazırlık dersi yaparsak, hani öyle bir video da çekersek orada da değişik sorular çözeriz yine bununla ilgili. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.